Herkese merhabalar. Tekrardan yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoya yine başlamadan bir açıklamada bulunmak istiyorum. Kalıp izlemek isteyenler buyursun. Direkt konuya geçmek isteyenler ise şu an ekranda gördüğünüz dakikaya tıklayıp oradan videonun başladığı yere gidebilirsiniz. Öncelikle bir önceki koyduğum videoya gelen geçmiş olsun dilekleri, yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim için çok bir motivasyon oldu bu süreç boyunca. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Ve buradan Kanada'ya Göç ailesine ben de çok selam söylüyorum. Bütün selamlarınızı aldım. Çok teşekkürler selamlarınız için de. Merak edenler olursa diye bir önceki videomda saçım vardı. Şu an saçım yok. Bu nasıl oluyor diye sorabilirsiniz. Bir önceki videoyu yaklaşık bir ay önce falan çekmiştim. Geçtiğimiz Kurban Bayramı kök hücre nakli oldum. Ve bu nakil öncesi verilen altı günlük yoğun kemoterapi bayağı ağırmış gerçekten. Bütün saç sakal hepsi döküldü. Ama yeniden çıkacaktır. Bu konuda pozitifim. O zaman açıklamaları yaptığıma göre gelelim bugünün konusuna. İki videoluk bir seriyle karşınızdayım. Bu ilk video. İkinci videoyu yine bu hafta ilerleyen günlerde koyacağım. Merak etmeyin. Bu seride sizlere Kanada'daki pathway programları ya da diğer bir adla Kanada'daki hazırlık programlarından bahsedeceğim. Şöyle de bir şey de eklemek istiyorum. Ben eğitim danışmanı değilim. Bu konuların uzmanı değilim. Ben de sizler gibi internetten araştırma yaparak sizlere bu bilgileri sunuyorum. O yüzden arada ufak tefek problemler olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Bilmeyenler için ben de Kanada'ya ilk gittiğim zaman altı aylık bir pathway programında İngilizce hazırlık aldım ve çok faydasını görmüştüm. Bu videoda ise o gittiğim pathway programının web sitesi üstünden bir bilgilendirmede bulunacağım. O zaman gelin benim kabak kafamı görmek yerine şimdi web sitesini açacağım. Oradan devam edelim. Evet sevgili dostlar, şu an gördüğünüz web sitesi CultureWorks isimli benim gitmiş olduğum Pathway programının web sitesi. Ee, ilk olarak CultureWorks'te sunulan programları göstermek istiyorum sizlere. Ee, English Programs'dan bak- bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli programlar var. Benim anlatacağım ve benim aldığım On Campus Academic Pathways. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında verilen derslerden ve fiyatlarından da bahsedeceğim. Onlara geçmeden önce sizlere CultureWorks'un hangi üniversite ve kolejlerle anlaşması olduğunu da göstermek istiyorum. Ona da yine bu gördüğünüz giriş ekranından aşağı iniyoruz. Ve burada Our Partners kısmını, kısmını görüyoruz. Burada gördüklerimiz bütün anlaşmalı olduğu üniversite ve kolejler. Şöyle sizlere kısaca bir geçeyim. Görün siz de. Gördüğünüz gibi Carleton Üniversitesi de var. Ve Algonquin College, bu kolej de Ottawa'da. Gördüğünüz gibi Toronto Üniversitesi ile de anlaşması varmış. Evet, gördüğünüz gibi anlaşması olduğu üniversiteler ve kolejler böyleydi. Şimdi gelin sizlere bir de verilen dersler üstünden bilgilendirmede bulunayım.
Görmüş olduğunuz gibi verilen dersler Academic Listening and Speaking, Academic Reading, Writing ve Grammar. Hemen burada da mesela örnek bir seviye beşin haftalık programı vermişler. Burada gördüğünüz gibi sabah erken sekiz buçuk ya da dokuz buçuk gibi başlayıp akşamüstü üç buçuk dörde doğru biten bir zaman çizelgesi var. Seviyelerden biraz bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi seviye ikiden başlayıp seviye yediye kadar gidiyor ve seviye yedi son seviye. Onu bitirdikten sonra mezun olmuş oluyorsunuz. Hazırlığınız bitmiş olmuş oluyor. Şimdi burada bir sürü e, sınav tipleri görüyorsunuz. I E L T S, TOEFL, o bu şu. Burada özetlediğine göre eğer bu hazırlık programına başlamadan en az altı ay önce bu sınavlardan bir tanesine girdiyseniz ve sonuçlarınız böyleyse, atıyorum herkesin çok tercih ettiği I E L T S sınavına girdiniz ve ortalamanız beş geldiyse direkt seviye dörtten başlıyorsunuz. Ya da TOEFL için yüz yirmi üstünden kırk altı aldınız. O zaman beşinci seviyede başlıyorsunuz gibi. Ee, hemen şurada. Diyor ki bu sınavların herhangi bir sonucu yoksa elinizde diyor. İlk gün yapılan bir sınava giriyorsunuz. Daha henüz dersler başlamadan. Ve bu sınavdan aldığınız sonuca göre e, sizi bir seviyeye yerleştiriyorlar. Az önce gördüğünüz dersler hakkında sizlere biraz da kendi tecrübelerimden bahsedeyim. Ee, öncelikle az önce gördüğünüz TOEFL ya da I E L T S sınavı sonucuna göre e, seviyeye yerleştirme galiba benim zamanımda yoktu. Yani beş sene öncesinde yoktu. Ben de ilk gün yazılı sınava girdim. Diğer bütün öğrenciler gibi. Ve o sınavın sonucuna göre beni beşinci seviyeye yerleştirdiler. Dürüst olmak gerekirse beşinci seviye bana biraz kolay geldi. Hani o yüzden çok fazla zorlanmadan geçtim. altıncı seviye de çok sıkıntı değildi aslında. Yine ders, derslere düzenli gittim, katıldım tabii ki. Bu arada derslere düzenli katılmak demişken derslerde yoklama alınıyor. Belli bir sayıda geç gelme hakkınız var. Belli bir sayıda devamsızlık hakkınız var. Eğer bu hakkınızın üstünde geç kalırsanız ya da devamsızlık yaparsanız o seviyeden kalmış olarak sayılıyorsunuz ve o seviyeyi tekrar okumak durumunda kalıyorsunuz. Bu arada her seviye iki ay sürüyor. Yani benim açımdan ben beşinci seviyeden başladığım için beşinci seviye, altıncı seviye, yedinci seviye derken altı ayda bitmiş oldu hazırlık. Dürüst olmak gerekirse en zor seviye tahmin edebileceğiniz gibi yedinci seviyeydi. Bunu bilerek zor yapıyorlar. Çünkü hazırlık programının yani CultureWorks'un Carleton Üniversitesi'ne ya da sizin kabul aldığınız üniversite ya da koleje sorumluluğu olduğu için öyle mezun olmaya hazır olmayan birisini mezun edip okula karşı mahcup olmak istemiyorlar. Bu yüzden gerçekten mezun olmayı, hazırlığı geçmeyi hak edip hak etmediğinize göre bakıyorlar. O sebepten dolayı biraz zorlamıştı beni yedinci seviye. Hatırladığım kadarıyla her bir seviyeyi geçmek için en az bütün ortalamanızın yetmiş beş olması gerekiyordu. Bu arada ben mezun olduktan yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki sene sonra birazcık değişikliğe gitti CultureWorks programlarında. O yüzden bu anlattıklarım biraz farklı olabilir. Ama bu gösterdiğim web sitelerde günceldir. Daha fazla sorunuz varsa CultureWorks'un e-mailini web sitesinden bulup soru sormaktan lütfen çekinmeyin. Gayet de güzel cevaplıyorlar kısa zamanda.
Şunu da eklemek istiyorum. Seviye ikide nasıl bir durum oluyor bilmiyorum ama ben seviye beşte başladığım zaman zaten bizim belli bir altyapımız olduğunu düşünerek hep onun üstüne koymaya başladılar. Bu yüzden seviye ikide durum nasıl bilmiyorum ama genellikle bu tarz pathway programlarında size İngilizceyi sıfırdan öğretmiyorlar. O yüzden belli bir altyapınız olması gerekiyor ki sizi üniversiteye hazırlasınlar. Bu pathway programlarında sizleri akademik olarak hazırlıyorlar. Örneğin derste hoca size bir video açtı. Bunu ne kadar iyi anlıyorsunuz, anlayabiliyorsunuz, özetleyebiliyor musunuz bu izlediğiniz videoyu? Ya da size verilen makale ya da kendi bulduğunuz bir makaleyi, bilimsel makaleyi siz kendi cümlelerinizi kullanarak plagiarism diye geçiyor. Yani başkasının bilgisini kendi bilginizmiş gibi göstermeden ve bu bilginin kaynağını göstererek kendi makalenizde ya da deney raporlarınızda nasıl yazmanız gerektiğini gösteriyorlar. O açıdan bunları yapabilmeniz için zaten İngilizce gramerinizin, dinlemenizin, konuşmanızın belli bir seviyeye gelmiş olması gerekiyor ki bu pathway programlarında daha da üstüne koyun. Burası da önemli açıkçası konusu. Başka bir anlatacağım konu ise konaklama konusu. CultureWorks sizlere homestay ya da roomstay sağlıyor. Galiba roomstay yeni çıkmış bir şey. O yüzden tam bir bilgim yok. Ama homestay'de Kanadalı bir ailenin yanında evde kalıyorsunuz. Bu konu hakkında çektiğim bir videom var. Sizler için sol üstte kartlara koyuyorum onu. Oradan benim homestay'de yaşadığım tecrübeleri, anıları izleyebilirsiniz. Bir de CultureWorks'un Carleton kampüsünden bahsedecek olursam, Carleton Üniversitesi CultureWorks için bir ofis vermiş kampüsün içinde. Ve CultureWorks'un da kullandığı derslikler Carleton Üniversitesi'nin kullandığı derslikler. Ama onun belli bir binası var. O belli binanın içinde genellikle bütün dersler veriliyor. Bu arada CultureWorks'un ofisini merak edip ya da Carleton kampüsünü merak edip bir bakmak isterseniz de yine kanalımın ilk zamanlarında çekmiş olduğum Carleton kampüsünü gezdirdiğim videoma yine kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim en civcivli kısımlara, ücret kısmına. O zaman tekrardan web site sayfasıyla devam edelim. Evet, şimdi web sitesi sayfasına geldik. Ee, gördüğünüz gibi ücretler. Ee, önce gördüğünüz gibi e, tuition diyor, yani dönemlik, yani iki aylık bu kadar öde- ödemeniz gerekiyormuş. Burada galiba bazı ücretlerden bahsediyor, geri dönüşü olmayan. Yani çok fazla vaktinizi almamak için e, burayı geçiyorum, siz okursunuz. Gördüğünüz gibi homestay ve roomstay. Homestay'in günlük ücreti otuz iki dolar, roomstay ise yirmi bir dolar. Az önce de dediğim gibi roomstay galiba yeni gelen bir şey. O yüzden nasıl olduğuna dair bir yorumda bulunamayacağım sizlere. Ama homestay'i kartlara koyduğum videodan izleyip nasıl bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. Ve homestay'de günlük otuz iki dolardan yani bir aylığı yaklaşık dokuz yüz küsür dolara geliyor. Ve bu dokuz yüz küsür dolar Kanada'ya yeni gelen birisi için aslında çok iyi bir ücret. Zaten ondan sonra okul yurduna çıkarsanız ya da başka bir eve çıkarsanız bu ücret daha da yüksek olacak. Yine geri dönüşü olmayan öde-, ödemeniz gereken iki yüz elli dolarınız varmış. Bir önceki videomda bahsettiğim mutlaka yapılması gereken, ödenmesi gereken yüz yirmi beş Kanada dolarlık Medical insurance, yani sağlık sigortası. Zaten bunu da size zorla ödetiyorlar. Eğer CultureWorks programının sizi havalimanından almasını isterseniz arabayla, ona da bir yüz on beş Kanada doları istiyorlar. Ve dönemlik ders kitapları ücreti de yüz elli Kanada dolarıymış. Ve biraz daha aşağılara indikçe nasıl ödeyeceğinizi söylüyorlar. Yani paranızı her türlü alırız diyorlar. Nasıl isterseniz bize fark etmez diyorlar. Burada burslardan bahsetmişler, scholarships'ten bahsetmişler. Ee, yine fazla vaktinizi almamak için e, buranın devamını sizlere bırakıyorum. Siz okuyup detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, e, anlatacaklarım bu kadardı. E, buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ediyorum. E, bu arada bütün bu gösterdiğim web sayfalarının linkini e, videonun açıklamasına da koyacağım. E, sizler de gidip istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Ve yine atladığım ya da sizin merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Ee, yine belirtmek istiyorum. Ee, ben hazırlığı bitireli beş sene olduğu için zaman içinde değişiklikler olmuş olabilir programda, derslerin içeriklerinde. Ee, o yüzden sizlere cevap verirken ben kendi hatırladıklarıma göre cevap vereceğim. Ama yine tatmin olmayıp daha fazla bilgi isterseniz her zaman CultureWorks'e e-mail hesabından ulaşabilirsiniz. O zaman yine Pathway programlarını anlatmaya devam ettiğim bir sonraki videomda e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.